Bir kez daha tekrar edelim. Mudanya Şükrü Çavuş Mahallesi Su Deposu Caddesi'nde Sardunya sitesinin B bloğu yıkım ekipleri tarafından yıkılıyor. Yıkım gerekçesi, bu binada insanlar otururken bir gece büyük bir patlama sesi duydular. Yetkililere haber verdiklerinde kolonlarının patladığını tespit ettirdiler ve bina boşaltılmıştı. Akla gelen soru, o insanların verilmiş sadakaları varmış. Herhangi bir depremde bu bina çökmedi. Kendi kendine yavaş yavaş bir sinyal verdi ve bu insanların hepsinin hayatı kurtuldu. Belki mallarına bir şey oldu, rahatları kaçtı ama canları kurtuldu. Peki Mudanya'da böyle kaç tane bina var? Mudanya Belediyesi bu konuda ne yapacak? Yani bu numunelik bir tane mi, yoksa Mudanya'da böyle kolonları patlamaya hazır, çürük, bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden çok önce yapılmış, hatta e, kaçak katlarla yükseltilmiş binalar var mı? Şu anda e, sessiz sedasız içinde oturan insanlarımızın tehlikede olduğu binalar var mı? Bu konuda bir çalışma var mı? Mudanya'nın deprem envanteri çok uzun yıllardır çıkartılmıyor. Ve işte bu bina şu anda bir örnek. İnsanların aklına şu geliyor: ya insanlar içindeyken çökseydi. Mudanya Gen T R olarak yıkımı aktarıyorum. Ben Öner Kıran, şu anda Su Deposu Caddesi'nde trafik kesilmiş vaziyette. Muhtemelen alt caddede de gerekli önlemler alındı. Çünkü binada hafif bir kaykılma var ön taraf yıkılınca. Burada yıkımın başı gözü sağlam tamamlanmasını istiyoruz. Çünkü sağında ve solundaki binalarda herhangi bir tahliye işlemi yapıldığına dair bir emmare yok. Sanki insanlar sağında ve solundaki binalarda birkaç tane de olsa var gibi. Yıkım öteki yüzde devam ediyor. Buradan da yıkılan balkonların bazı kısımları kameramıza takılıyor. Bina çok büyük bir bina. Yıkım da çok hassas. İki binanın arasında olması dolayısıyla çok hassas yapılması gereken bir işlem. Bu yolda da herhangi bir güvenlik görevlisi falan yok. Yani tamam, bariyeri koymuş ama yani insanlar, çocuklar geçebilir. Allah muhafaza etsin. Şükrü Çavuş Mahallesi Su Deposu Caddesi Sardunya Sitesi B bloğun yıkımına dair videoyu sizlerle paylaşıyorum. Mudanya Gen T R Öner Kıran.
Evet, AFAD burada, İ H H burada, çok çeşitli yardım kuruluşları, M A K burada. Enkaz altında özel eğitilmiş köpeklerle herhangi bir canlı var mı, yok mu? Onu araştırıyorlar. Sardunya sitesi, Şükrü Çavuş Mahallesi, Başak Sokak'tayız. Su Deposu Caddesi'nden Başak Sokak'a doğru bina kontrollü yıkım sırasında bir noktadan sonra saat on yedi yirmi iki sıralarında devrilmişti. Evet, enkaz altındaki dinleme çalışmaları sona erdi. Kimse yok denildi. Anda ekibi bize böyle bir bilgi verdi. Şu anda enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Başladı. Sevindirici haber. Bütün teknik cihaz ve arama köpekleriyle yapılan inceleme negatif çıktı. Yüreklere şimdilik su serpildi. Her taraf toz içinde.